Kuşadası'ndan özel havuzlu bir villa satın almak istiyorsunuz ancak yeteri kadar bütçeniz yok. Bu eve sahip olabilirsiniz. Peki nasıl oluyor bu? Bugün Kuşadası Davutlar'da Long Beach plajına sekiz yüz elli beş metre yürüme mesafesindeyiz. Harika bir villa projesindeyiz ve burada çok güzel bir kampanyamız var. Burada evin yüzde ellisini peşin ödeyip geri kalan kısmı yirmi ay taksitle sıfır faizle bu eve sahip olabilirsiniz. Bu eve sahip olmak için telefon numaramdan beni arayabilirsiniz ya da açıklamalara veya yorumlara bırakmış olduğum linke tıklayarak internet sitem modernada nokta com üzerinden de bizlere ulaşabilirsiniz. Bu aralar çok güzel kampanyalarla karşınızdayım. Villamızın giriş kapısından başlayalım ve bu harika villamızı birlikte tanıyalım. Villamızın tam şu anda giriş kısmındayız. Yani aracınızla geldiğiniz zaman hemen benim karşı kısmımda burada bir araç giriş kısmı var. Hemen yan tarafında akabinde ise orada yaya olarak geldiğinizde giriş yapabileceğiniz bir kapımız orada yer alacak. Tabii biraz önce söylemiş olduğum gibi burada Ocak ayından itibaren teslimatlar başlıyor. Evin içerisi hemen hemen tamamlandı. Dışarısında da peyzaj işlerimiz kaldı. Ufak tefek düzenlemelerimiz kaldı. Her villaya ait burada özel havuzumuz var ve burada araç park yerimiz de her villaya özel oluyor. Ve villamızın giriş kısmına gelelim. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Hem tek olarak evlerimiz var hem de aynı zamanda ikiz olarak evlerimiz var. Bunlardan tabii çok fazla evimiz kalmadı burada. Sınırlı sayıda burada villamız var. Yılbaşına kadar acele edin çünkü yılbaşından sonra biliyorsunuz yılbaşında her şey zam geliyor. Fiyat zamlarından etkilenmemek için o yüzden hemen telefon numaramdan beni arayıp gelip bu güzel evlere sahip olabilirsiniz. Villamızın giriş kapısına doğru geldik ve hemen karşı kısmında burada bir alarmımız olduğunu görüyoruz. Burada bütün evlerimizde alarm sistemi var ve villamızın dış cephesinde güzel bir ışıklandırma sistemi var. Şimdi villamızın giriş kapısından başlayalım ve içerisini birlikte tanıyalım. Villamızın giriş kapısından içeriye doğru girdiğimde hemen sağ tarafında burada siyah bir çelik kapı tercih edildiğini görebiliyorum. İçeriye doğru girdiğimde yerlerde altmışa yüz yirmi beyaz renklerde seramik kullanılmış ve bu evimiz toplamda üç artı bir. Burada hem tek evlerimiz var hem de ikiz evlerimiz olduğunu söylemiştim sizlere. Tek evlerimiz yüz yirmi metrekare net kullanım alanına sahip. İkiz evlerimiz de yüz on metrekare net kullanım alanına sahip. Biz şu anda ikiz bir villadayız ve içeriye doğru girdiğimde çelik kapının arkasında bir tuvaletimiz ve bir duş yerimiz de burada yer almış. Burada arsa paylarımız üç yüz on dört metrekare ile üç yüz kırk beş metrekare arasında değişiyor. Bu evimizde yerden ısıtma sistemi var, akıllı ev sistemimiz var. Aynı diğer tanıttığım evler gibi bu evimizde de bu özelliklerimiz mevcut. Karşımda bir mutfağımız var. Amerikan mutfak olarak düşünülmüş ve tezgahımız açık renklerde. Dolap renklerimizin açık renklerde düşünüldüğünü görüyoruz ve hemen bu bölüme bakalım. Burada bir evyemiz var Artem olarak düşünülen bataryalarımız var. Hemen şu şekilde çekmeli görüyorsunuz. Ve buradan da penceremizden havuzu görebiliyoruz. Havuzu şimdi birazdan tanıtacağım sizlere. Çünkü ön tarafımızda bir teras alanımız var. İlk girişi oradan yapmıştık. Diğer projelere göre tavan yüksekliklerinin oldukça farklı olduğunu görüyoruz. Yani daha yüksek bir burada tavan yüksekliğimiz var. Televizyon ünitemiz burada hemen karşımda ahşap olarak düşünülmüş ve burada şu şekilde prizlerimiz var görüyorsunuz ve bunların hepsi Panasonic ve metal kasa olarak tercih edilmiş. Bunlar da pahalı ürünler tabii ki. Sürgülü bir kapımız var. Bu da Egepen Dikonik olarak tercih edilmiş ve hemen ön tarafımızda bir terasımız var. Buraya doğru geldiğimizde oldukça büyük bir teras alanımız var. Özellikle yaz ayları için bu teras gerçekten çok güzel. Çünkü burada büyük bir terasımız var. Yani yaklaşık olarak şöyle kırk elli metrekareye yakın bir teras alanımız burada bizleri karşılıyor. Dış cepheye baktığımda led ışıklarımızın gömme olarak tercih edildiğini görebiliyorum. Akşamları da burada çok güzel bir görüntü olacaktır. Ön tarafımızda güzel bir bahçe alanımız var ama tabii ki şu an yeşil halini sizlere maalesef gösteremiyorum. Yani açıkçası zaten çok fazla villa da kalmadı burada. Çoğu satıldı. Sizler de acele edin. Artık burada villalar bitmeden satışı neredeyse tamamlanıyor. Yine burada örnek villamız çıktığı zaman bahçesiyle birlikte tekrardan geleceğiz. Sizler için güzel bir çekim burada yapacağız. Karşı tarafında bir havuzumuz var. Havuzumuz burada üçe sekiz olarak düşünülmüş ve toplamda burada yirmi dört metrekare büyüklüğünde özel havuzumuz bulunuyor. Havuzumuz taşmalı olarak tercih edilmiş. Genelde özel havuzlu evlerde benim de en çok tercih ettiğim taşmalı olan havuzlar. Çünkü üzerindeki yaprakları vesaire tozları, birikintileri böyle taşarak onlar tekrardan filtreden geçiyor ve temizleniyor. Ancak bir de içeriden devir daimli var, yani skimmerlı var. Onlar da hani böyle temizlik biraz daha zor olabiliyor. Bunlar da hijyen olarak daha hijyenik havuz olduğunu ben kendi fikrim olarak sizlere söylemek istiyorum. Burada teras alanının alt kısmında hem motor dairemiz var hem de alt kısmında yedek su tankı var. Yani burası denge depolu bir havuz olduğu için denge deposu da bunun alt kısmında yer almış. Yerdeki seramiklere baktığımız zaman da ahşap görüntüsü var. Ahşap görünümlü burada seramikler kullanılmış ve etrafımızda komple duvarlarla çevrili vaziyette. Şimdi içeriye doğru geçelim. İçeride zemin katta zaten salonumuz var. Mutfağımızı gösterdim. Bir de bir tuvalet ve bir duş yerimiz vardı. Hemen karşı kısmında bir merdivenimiz var. Üst kata doğru çıkacağız. Çıkmadan önce şurada bir akıllı ev sistemimizin ekranında yer alıyor. Bunu da sizlere göstermek istedim. Şimdi üst katımıza çıkalım. Villamızın üst katına doğru geldik ve yine burada koridorlarda açık renkte seramik kullanıldığını görebiliyoruz. Burada karşımda bir çamaşır yıkama ve kurutma makinesi için düşünülen burada bir yerimiz bulunuyor. Hemen yan tarafında ise böyle fazlalık eşyalarınızı burada depolayabilmeniz için yine burada raflarımız mevcut.
Arka cephemize bakan, yani bahçemize bakan bir yatak odamız var burada. Ve yerlere baktığım zaman laminat parke kullanılmış burada. Ve koridordan devam ettiğimiz zaman burada bir yatak odamız daha var. İsterseniz misafir odası olarak, isterseniz de burayı genç odası olarak da tabii ki kullanabilirsiniz. Burada bir genel bir tuvaletimiz ve bir duş yerimiz var. Toplamda burada üç tane tuvalet ve üç tane duş yerimiz var. Alt katta zaten biliyorsunuz bir tane görmüştük. Burada bir genel duş yerimiz ve tuvaletimiz var. Burada bataryalarımıza baktığımız zaman E C A marka olarak düşünülmüş ve gömme rezervuarımız da Serel marka olarak tercih edilmiş. Burada üst kısmında ise niş yeri bırakılmış. Duş yerinin içerisine baktığım zaman da burada yağmurlama sistemi şu şekilde böyle tavanda olarak tercih edilmiş ve burada havalandırma penceremiz de bulunuyor. Burada tamamen gömme bir ankastre batarya tercih edilmiş ve gagalı şekilde düşünülmüş. Yani alt kısmına gagası var ve el duşumuz da yine şu kısımda yer alıyor. Şimdi ana yatak odamıza doğru geliyoruz. Ana yatak odamızın içerisine doğru geldiğimiz zaman burada bir yatak başlığı oluşturulmuş karşımda. İki tarafta da niş yerlerimiz var. Yine burada bir penceremiz var. Ön cephemize komple görebiliyoruz. Bu arada şu anda gün batımı, yani çekimi bitirip hemen drone görüntüsüne geçmemiz lazım. Ve yeni bir drone aldık. Bundan sonra drone görüntülerini de size daha güzel bir şekilde vereceğiz. Çünkü akşam görüntüleri bu drone da çok çok daha güzel görünüyor. Drone'umuzu da yenilemiş olduk. Artık sizlere daha güzel görüntüler de izletmeye çalışacağız. Şimdi bu odamızın içerisinde bir tuvalet ve bir duş yerimiz daha var. İki tane görmüştük zaten. Bu da üçüncü tuvalet ve duş yerimiz. Dediğim gibi bu eve sahip olmak için tek yapmanız gereken şey telefon numaramdan beni arayıp randevu yapıp gelip bu evleri görmek. Bu evin en güzel tarafı fiyat performans gerçekten çok iyi. Yani hem plaja yakın, buradan sekiz yüz elli beş metrekare Long Beach plajına yakınız ve orası komple kum bir plaj. Ödeme koşulları gerçekten çok güzel. Yani yarısını peşin ödüyorsunuz, geri kalan yarısını da yirmi ay sıfır faizle ödüyorsunuz. Dediğim gibi sınırlı sayıda evimiz kaldı burada. Ve hemen şurada ön kısmında da bir balkonumuz var. Ee, belki bir masa sandalye atamazsınız ama küçük böyle bir bercer gibi bir şey koyabilirsiniz. En azından bir kahve içersiniz, hava alırsınız. Burası da böyle düşünülmüş. Bu evi nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Ayrıca son paylaştığım eve gerçekten çok ciddi anlamda bir e, izleme geldi. İki gün gibi kısa bir sürede on bin kişi izledi ve güzel yorumlar alıyoruz. Fikirlerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Bu tür kampanyalı evlere devam edelim mi? Bir önceki evde zaten biliyorsunuz bir kampanyamız vardı. Burada yine bir kampanyamız var. Yani burada taksitle ödeme seçeneği var. Bu güzel bir avantaj. Burada proje de bitmek üzere. Normalde biliyorsunuz böyle daha çok taksitleri bitmemiş evlerde yapıyorlar. Burada artık finale geldik. Projemiz de bitmek üzere. Videonun başını kaçıranlar için tekrar hatırlatmak istiyorum. Fiyatı açıklamalardaki ve yorumlarda başa tutturduğum linkte paylaşıyorum. Yine ayrıca modaryada nokta com internet sitem üzerinden de bakabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz hemen abone butonlarına basın. Yeni videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.